Evet, birinci slotta böyle gördüğünüz gibi evet yavaş bir hızla gidiyoruz. İkinci slotta yine hızlı bir şekilde gidiyoruz. Evet, çok güzel ya, değil mi? Çalışan bir araba sonuçta yani. Evet, şimdi arkadaşlar asıl olay arabayı nasıl kapatacağız?
With the big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle.
Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta çalışan bir araba yapacağız. 1.9 versiyonunda yapacağız bunu. O yüzden hemen 1.9 versiyonunuzu açın ve beni izleyin arkadaşlar. Yaptıklarımın aynını yapın ve sizin de bir çalışan arabanız olsun Minecraft'ta. Şimdi arkadaşlar iki tane komut kullanacağız bunu yapmak için. O yüzden hemen slash give komutuyla kendimize bir komut bloğu şuradan alalım. Çok güzel, komut bloğumuzu aldık ve herhangi bir yere koyalım. Mesela şuraya koyalım, tamamdır. Birinci komut bloğumuzu arkadaşlar koyduktan sonra içine giriyoruz ve buraya ben bu kodu yapıştırıyorum. Sizin ilk önce bu kodu tabii kopyalamanız lazım. Mantık olarak ben de zaten kopyalıydı, o yüzden hemen CTRL ile yapıştırdım. Ama sizin arkadaşlar kopyalamanız gerektiği için açıklamadaki linkten basarak giderek yani sayfaya oradan birinci kodu kopyalayabilirsiniz. Birinci kodu kopyaladıktan sonra buraya yapıştıktan sonra tamam diyoruz ve arkadaşlar bunun üstüne ikinci komut bloğunu koyuyoruz bu şekilde shift sağ tık yaparak ve arkadaşlar bunun da içine girip ikinci komutu yani ikinci kodu yapıştırıyoruz. Ben de hemen kopyalayıp geliyorum. Sizin gibi ben de kopyalayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de sizin gibi size verdiğim linkten kodu kopyaladım ve şimdi ikinci komut bloğunu açıyorum ve buraya CTRL-V ile yapıştırıyorum arkadaşlar. Tamam diyorum ve hemen arkadaşlar ikinci komut bloğunu ayarladıktan sonra yani bir yaptık, iki yaptık. Tekrar birinciyi açıyoruz ve arkadaşlar şurada needs redstone diyor ya, bunu always active yani her zaman çalışsın diyoruz. Çalışmak için bir redstone'a ihtiyaç duymasın diyoruz. Her zaman çalışsın diyoruz bu şekilde. Tamam diyoruz ve arkadaşlar gördüğünüz gibi hiçbir şekilde redstone'a falan gerek kalmadan kendisi always active olduğu için, yani her zaman aktif olduğu için, her zaman çalıştığı için evet üstündeki komut bloğunu çalıştırdı ve çok güzel makinamızı evet oluşturdu tamamıyla. Şimdi arkadaşlar şurada açıklama var, yani arabayı nasıl yapacağımız burada yazıyor ama zaten bildiğimiz için sıkıntı yok. Neyse burada kalsın, yine de bakarız şuradan chatten. Tamam, bunu şimdi makineyi aktif edelim buradan. Tamamdır. Tamam arkadaşlar, şimdi arabamızı hızlı bir şekilde yapmaya başlayabiliriz. Şimdi gerekli olan şeyler arkadaşlar piston. Yani 16 tane piston gerekiyor. Şöyle 16 tane piston alalım elimize. Evet. 10 tane iron block gerekiyor. Onu da alalım elimize. Şöyle. Tamamdır. Ve arkadaşlar 16 tane yine redstone torch gerekiyor. Onu da hemen şöyle elimize. Evet. Alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar gerekiyor arabayı yapmak için. Daha sonra arabayı çalıştırmak için bir şeyler daha gerekiyor ama onu ileride alırız elimize. Şimdi hemen bunlarla başlayalım. Şimdi arkadaşlar sırasıyla yere atacaklarımı size söylüyorum. Hepsini atıyoruz. Şu 16 tane pistonun hepsini yere atıyoruz. Ve ardından 16 tane redstone torch'un yine hepsini bunun üstüne atıyoruz. Bu ikisi birleşince arkadaşlar motoru oluşturuyor. Yani engine oluşturuyor. Bu engine'i arkadaşlar hiçbir şekilde ellemiyoruz. Direkt yine yere atıyoruz. Ve bunun üstüne arkadaşlar yine demir bloğun hepsini atıyoruz şöyle. Evet, bu ikisi de birleşince arabanın kendisini oluşturuyor arkadaşlar.
Bu da oluştuktan sonra artık hani sağ tıklayarak arabamızı oluşturabiliyoruz. Bakın evet, çok güzel bir şekilde arabamız oluştu. Yani mükemmel oldu ha. Bak mükemmel bir arabamız oldu, yemin ediyorum. Bak siyah camlı falan, of mükemmel araba. Şimdi arkadaşlar arabayı çalıştırmamız için ne gerekiyor? Yani arabaya mesela şöyle biniyoruz, tamam mı? Geliyoruz arabaya biniyoruz ama gördüğünüz gibi araba çalışmıyor. Çünkü arkadaşlar arabaya bir anahtar lazım değil mi? O yüzden hemen kendimize bir anvil alıyoruz şuradan. Yani örs alıyoruz. Anvil veya anvil işte. Hemen ondan sonra arkadaşlar tuzak kancası alıyoruz. İki tane. Bir, iki tane tuzak kancası alıyoruz ve bunların ismini arkadaşlar değiştiriyoruz. Şimdi bir tanesinin ismini arabayı çalıştırmak için, arabaya binmek için olan gerekli olan şey anahtar yapıyoruz. Yani key yapıyoruz bir tanesinin ismini. Diğerinin ismini arkadaşlar arabayı silmemize yarayan item yapıyoruz ve remove car yapıyoruz bunu da. Bunu da arkadaşlar elimize alıyoruz şöyle. Tamam, son slotlara koyalım. Şu birinci, ikinci, üçüncü slota boşaltalım. Tamamdır, çok güzel arkadaşlar. Şimdi arabamıza tekrar binelim. Şöyle. Dur. Heh, bindik, tamam. Ve burada arkadaşlar key'i hemen droplayalım şöyle. Yani key'i atalım anahtarı. Ve arkadaşlar arabamız çalışmaya başladı. Evet, gördüğünüz gibi zaten duman da çıkıyor bakın. Evet. Bak sesi de duyuyorsunuz bak. Motor sesini duyuyorsunuz değil mi bak? Evet, mutlaka duyuyorsunuzdur. Yalnız şunları ben bir difficulty'den sileyim he. Tamam, çok güzel. Şilap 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 ses gelmesin. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şu anahtarımızı hemen şu slota tekrar alalım. Evet. Şimdi arkadaşlar birinci slota geldiğimizde evet arabamız normal bir hızda ilerliyor. Bakın. Evet, normal bir hızda, yani birinci slota şöyle elimiz birinci slottayken normal bir hızda ilerliyor. İkinci slottayken evet biraz daha hızlı bir şekilde, yani gaza basıyoruz, ilerliyor. Bakın ikinci slotta gerçekten çok hızlı ilerliyor arabamız. Evet, gördüğünüz gibi biraz sağa sola böyle kaysa da evet güzel bir şekilde ilerliyor yani arabamız. Evet arkadaşlar üçüncü slotumuz ise arabamızı gördüğünüz gibi uçuruyor. Yani herhangi bir yerde takılı falan kalırsanız üçüncü slotu alın ve arkadaşlar arabayı uçurun. Daha sonra yine işte dördüncü slota falan alıp arabayı yere düşürebilirsiniz ve yine birinci ikinci slottan böyle evet hızınızı ayarlayarak gidebilirsiniz. Birinci slot arkadaşlar dediğim gibi hızınızı yavaş ayarlıyor. İkinci slotta yine biraz gaza basıyorsunuz ve hızlı bir şekilde gidiyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar arabamız mükemmel bir şekilde çalışıyor. Evet, harbiden 10 numara ha. Vallahi ikinci slotta gitmek çok güzel çünkü çok hızlı gidiyor arkadaşlar bakın. Çok bayağı hızlı gidiyor yani ikinci slotta araba. Harbiden ineği de sıçtık ağzına, ezdik <laughs> bu arada. Evet, tavuğun yanından geçtik. Tavuk kardeş ne haber? Tavuk kardeş. Ah, tavuk kardeş ne oldu? Aa, tavuk kardeşi ezemedik bak. Gördün mü? Hah, tavuk kardeşin içinden geçiyoruz bak, gördün mü? <laughs> Neyse arkadaşlar arabamız işte bu şekilde çalışıyor. Hemen şurada yola da sürmeye çalışalım. Şöyle 3'e alalım böyle. Heh, kendimizi şöyle yola bırakalım. Evet, şöyle kendimizi yola dur bırakamadık. Şöyle tekrar uçalım. Heh, kendimizi yola bu sefer bıraktık. Tamam. Evet, birinci slotta böyle gördüğünüz gibi evet yavaş bir hızla gidiyoruz. İkinci slotta yine hızlı bir şekilde gidiyoruz. Evet, çok güzel ya, değil mi? Çalışan bir araba sonuçta yani. Evet, şimdi arkadaşlar asıl olay arabayı nasıl kapatacağız? Arkadaşlar anahtarı daha demin atmıştık ya elimizden ve hani araba çalışmıştı. O anahtarın ismi arkadaşlar gördüğünüz gibi turn engine off oldu. Yani bunu attığımızda bu sefer araba çalışmaya duracak. Bakın attım ve araba çalıştırmayı durdurdu. Bakın gördünüz mü? Hani egzozdan egzozdan duman çıkmıyor. Araba çalışmayı durdurdu. Ve yine onun ismi arkadaşlar key oldu. Yani anahtar oldu. Bu şekilde işte arabayı durdurabilirsiniz. Ve arkadaşlar arabayı silmek istiyorsanız da arabanın içindeyken bu remove car'ı yere atarsanız arabanız silinir. Ve gördüğünüz gibi silinir yani, bu kadar. Silinir.
<laughs> Yani silersiniz arabayı. Şimdi arkadaşlar evet, izlediğiniz için teşekkürler. Beni mutlu etmek için videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlamayı da unutmayın bu arada. Yorumlarınız çok değerli biliyorsunuz. Hepsini okuyorum. Hepsini cevap veremesem de hepsini okuyorum yani. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz.